Yok.
Ne oldu lan?
Bakayım. Tam ekran yok.
Ekranı büyüt, tam ekran yap.
Tam ekran Tam ekrandayım ama gene alttaki isimler gözük.
Olmuyor, yok yok.
Bizim resimlerimiz. Neyse gözüksün ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şahit diye yazarız.
Şahit.
Başlayayım mı?
Başla başla.
Hadi bismillah.
Başla başla.
Başlama abi, ben telefondayım.
Haydi bismillah.
Bir onluyla açılışı yapalım.
Oo tamam.
Güzel.
Senin de ışık var. Senin de verdiği görüntüyü. Ha şu lazeri de Melih'e ver, yazıktır.
Geliyor.
Abi bana vermedi şu lazeri ya.
<laughs>
Geliyor.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Gözün doysun be çocuk.
Of. Bak var ya aynı şekilde başladı ha.
Doymuyorum.
Alper abi geçli açma.
beş geçti, beş geçsiz açacağım.
Alper abi senin makas kesmiyor saçı, ben sana söyleyeyim.
Ha.
Mahvolduk.
Ne diyor bu?
Gönder gönder abi.
Gönder gönder. Klana gönder. Klana gönderiyorsun.
Aynen.
Bir tekli geliyor şimdi.
Duş aldın mı? Sigara yok mu abi ya?
Abi bas çek bas çek yap. Açıyormuş gibi yap. İptalle.
Kandır onu,
Birkaç kere
He gan.
kandır.
yap bunu.
P U B G'yi kandır abi.
Bak işte böyle bana vermedi bunu.
Oo.
Şimdi geçsiz açıyorum.
Materyal de verdi bir tane.
İyi materyal de verdi.
Evet. Ne geliyor bakalım.
Haydi. Hadi.
Hadi.
Aha verdi.
Oha! Beyaz
Ne gel?
Beyaz beyaz.
geldi.
Yaz verdi.
Abi yok muydu sende bu?
Yoktu beyaz.
Yok. Alper abi de mumya hiçbiri mumyaların hiçbiri yok.
Vallahi bana vermedi.
Abi ilk
Herifin
Bu mu?
başından başla.
Bu mu?
Aha.
yıllardır hasret,
Bana çıkmayan her şey
Evet evet.
hasret çekiyormuş mumyalara.
çıktı.
Ağa da geldi.
İlk mumyamız hayırlı olsun.
Öyle kuaför yaparken ulan mumya.
Abi hayırlı olsun.
Beyaz mı geldi lan?
Beyaz geldi.
Beyaz geldi.
Olsun. Beyaz, sarının gelişi beyazdan bellidir.
Ne dedim ben?
Artık şu sarı gelsin de ben de kurtulayım arkadaş. Her gün çıplak çıplak çıplak.
Vallahi Mithat'ı darlamaktan
A- Adam beni yıldırdı ya.
Alper abi.
Ulan P U B G ne para kazandı be. Ananı s**eyim ya.
beyaz olmasa olur dedik ya, beyaz geldi.
Hadi.
Sarı geliyor.
Abi bu adama niye kafa çıkmıyor? Niye sadece bana kafa çıktı?
Ben mail atacağım P U B G'ye, merak etme Meli.
Oyunu anlatmaya çalışıyor. Oyunu anlatmaya çalışıyor.
Soracağım ben onu. Tente'yi az sattın diyor.
<laughs>
Alper şu- He tamam. Sen tam ekran
Totemleri e, bir sonrakinde şey yapacağız.
sen şey tam ekran değil değil mi oyun?
Bunu totemsiz açıyorum. Tam ekran şu an.
Yarın Ramo altmış bin U C her Ramo.
Ramo yarın orayı Rahman orayı süpürür yarın.
Ya Ramo mu altmış bin U C başta?
Hadi be.
Ramo bütün şeyi alacak herhalde, sandıkların hepsini.
Son onlu geliyor. Sonra U C'ye geçiyoruz.
Siirt'e vali olarak seçilecek yarın.
Hadi lan. Hadi lan.
Sezer bir şey olmaz lan. üç ay elektrik parası vermese zaten kafa kafaya geliyor.
Neyse.
Vallahi öyle abi ya. Ben de Siirt'e taşınıyorum anasını satayım.
Evet arkadaşlar. Bir dakika bekleteceğim sizi.
Bizi bekletme abim.
Ne yapacaksın abi?
Abi gönder.
Ya U C, adamın U C bitti ya.
Bak.
Gönder abi, gönder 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 abi.
Gönder abi, gönder abi.
Gönder. Yakup deliriyor.
Para kazanmıyor mu?
Abi bedavaları aç. Bedavaları aç. Şu yüz on bir yazan yer.
yüz on biri aç abi.
Dur. Birazdan açacağım. Telefondayım şimdi.
Bir dakika. Alper abi şu an elli bin U C
Şu an, şu an,
Arif sen zaten
yükleyecek.
şu an U C alıyor.
geleceksin yarın bir daha geri. Sen de çok vakit geçirmeme gerek yok. Burada oğlum sandık açıyoruz biz. P U B G'yi zengin ediyor amına.
Bu elli yedi gün süresi mi varmış lan bunun?
Hadi.
Aynen.
Oo, iki aya biz kendimizi toparlarız. Son günde ben açacağım.
<chuckles> Mithat abi son günde biz seninle açalım abi.
Lan son gün açana kadar mumya eskiyor anasını satayım.
Hadi oğlum. At.
<laughs>
At lan.
Geldi mi?
Mithat abi sende şimdi sarıyla beyaz var.
Gelmedi.
Bir daha sarıyla beyaz gelse ne oluyor?
yirmi beş bin bastı abi U C.
Bil ne bileyim. Bilmiyorum ki. Materyal veriyor herhalde onlara.
Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yok. Materyal. Aa, materyal verebilir doğru.
Materyal veriyor normalde.
Ama bu sandıklarda veriyor
Evet.
Aynı sandıkta mı?
mu?
Mithat. Totemini bekliyoruz.
Of, yirmi beş bin U C.
Abi şu U C, U C yerine
Abi satın almaları
Abi
bak bir dakika bir dakika
al. Satın almaları al.
satın almaları al.
bir saniye bir saniye abi. Bak U C yerine iki kere tıkla kapat. İki kere.
Abi satın almaları al.
Bir. Kapat.
İki.
Ha, şimdi üç kere bak dur dur abi dur.
Kapat aç.
Üç kere e, bir tekliye bas.
Abi,
Üç kere tekliye bas, iptal et.
abi bu hangi dini inancı?
Bir dakika canım Budist.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi üç kere de o- a- onluya bas iptal et. Dördüncü de aç.
Abi fiskiyeli üzerinden suyu boşalt.
Heh.
Abi geliyorlar abi.
Yumurtayı diyor kırıyorsun diyor, sürmüyorsun bile diyor. Sarısıyla beyazını ayırıyor.
Bir de hiçbir şey gelmiyormuş. Ne güzelim var ya.
Sadece şey veriyormuş bak şimdi. Aha.
Hadi.
Kafasını ver.
Be, kafası
Allah.
Kafa geldiğine göre
geldi sonunda.
Allah.
gerisi geliyor.
Al la. Al bak. Daha ne olacak?
Güzel güzel çıkıyor.
Boş geçmesinden iyidir.
Bir de kırmızı.
Çıkıyor bu arada.
Evet.
Gönder.
Abi göndersene ya.
Gönderdim reis.
Ha?
Allah Allah.
Totemleri bekliyorum şu an.
Abi iki tekli. İki tekli.
Tamam sabahtan buradasın.
Bir geçli on. İki tekli normal.
Bas.
İyi o zaman sen ama yarın maçı beraber izleyemeyiz doğru. Tamam.
Ekrandan geç yapabilirsin abi. Bir daha aç. Hayır hayır öyle değil öyle değil. Neyse tamam.
Of ya Yakup adamı altmış U C gönder çabuk.
Bas abi onu.
Direkt mi?
Bas.
Hı.
<laughs> Abla bana ya elli bin hoca yolluyor.
Ben dedim ya, o yüzden kafasını verdim.
Geçi kapat.
Sıra Ramazan'da. Ramazan, Ramazan'ın totemi ne?
Ramazan totemi ne yapacak lan? altmış bin U C var. Bas bas geç.
Ramazan abi şimdi dua okuyacak.
Abi şu satın alma hediyelerini de al ya.
Aynen benim de kafam orada kaldı.
Şunu al çıkacak. Bir dahaki el al.
Bunu en son alacağım. U C bitince alacağım onu.
En son alırsan çıkmaz.
Şunu şimdi al abi ya.
Bak nasıl geliyor. İzle.
Vallahi şimdi al bak.
Bak nasıl geliyor.
Selamun aleyküm.
Gelen kimdi?
Aleykümselam Harun abi, Harun abi.
He.
Vur abi. Aç ekrandan, ekrana tıkla, ekrandan geçe bas.
Geldi.
Ekrandan geçe bas.
Oldu mu kardeş? Girdin mi?
Bas abi. Verdi.
<laughs> Ne verecek?
Hadi.
Yok ya. Şu satın alma hediyesini al ya.
At verdi, vaat vaat.
La dert oldu, şunu al la.
Bak yanlış link, ge- yanlış link geç yapacaktı, bir daha bastı bak.
Onu en son alırız ya. Yo, bilerek bastım.
Ben de bilerek bastım.
Abi şu satın alma hediyesini al.
Gir ucu yaz satın alma yerine gir abi. Sağda.
Ha şimdi alalım ne istiyorsun?
Ay iki tane sandık verdi ha.
Ali'yi mi gördüm lan?
Evet altmış.
Sen nerede Ali?
Gitti abi Ali abi. Sen geldin Ali abi gitti. Ben anlamıyorum.
Bunu direkt aç abi. Direkt aç abi.
Beni gören kaçtır oğlum.
Çok iyi.
İyi. Çok iyi.
Çok iyi.
Kafan iyi mi abi bugün?
Aç abi.
Oo güzel.
Oo güzel.
Güzel.
Allah.
Güzel. Bana bile iki bin dört yüz verdi. altı bin
Ya
Bana da
hadi.
Melis.
Çok güzel.
Melih'e bak ya.
Oo güzel.
Her şeyi kendiyle karşılaştırıyor kitapsız.
Çok güzel.
beş bin dört yüz.
bin beş yüz de buradan gelecek.
Abi otuz bin U C oldu.
Mis.
elli,
altı bin dokuz yüz.
Ra- Ramon'un şu an oldu yetmiş bin.
elli bin de bana verin lan.
yedi bin iki yüz.
otuz beş bin falan oldu o zaman.
yedi bin iki yüz oldu.
Şuna da bas. Şunu da al.
Bas.
Bunlar ne basıyor lan?
Abi sen bir
Abi sen diyorum.
Neye basıyorsunuz oğlum?
daha buraya da <laughs> Abi.
Gündüz konuştuğunuz şeylere mi basıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Olmadı.
Harun abi yayın izlemiyorsun ki abi. Sen niye <laughs> konuşuyorsun tek başına?
Sarıyı mı verdi?
Ne bileyim.
Kırmızıyı verdi abi.
Neye basıyorsunuz?
Kırmızı kırmızı. Üçlü paketi verdi hadi.
Lan oğlum ne?
Eklenti geldi.
Yayın izledim.
Abi bir tane tekli normal bas. Bas böyle. Ekrandan geç yap.
Ya bir şey düşüremiyorsunuz.
Tamam. Tamam de. Tamam de.
Gelin on ücreden düşüreyim bir dakika.
Onlu bas.
Bak on ücreden düşüreceğim şimdi. İyi izleyin.
Ekrandan geç yap abi.
Alper abinin şansı yok ya.
Oo.
Güzel.
İyi iyi iyi.
Geliyor geliyor.
Hareket destansı güzel.
Sarı, sarı yolda.
Kim basıyor la bunu?
Bu sarının hareket.
Süper abi.
Bu sarının hareketi değil mi?
Bu şeyin.
Mavinin mavinin o.
Beyazın. Ha,
Abi
Mavinin.
mavinin mavinin.
beyazda hareket yok abi. Yapma ya bak.
Var.
Beyaz da var ya, yerden kalkıyor ya, nasıl yok?
Var.
Sarının yok.
Ama o o kırmızı göstermiyor.
Aynen.
Kırmızı neyini gösteriyor oğlum?
Ama var hareket.
Beyazın hareketi. Aa geldi. Kafası geldi yine.
Yok kalk.
Benim, benim dediğim bir daha yapsana e, Alper.
Kafası geldi.
Kafa daha
İki, iki, iki kere U C'yi aç kapat.
Kafasını aldınız abi.
Bir de şöyle deneyim bakayım.
öyle bir şans yok ya.
Hadi.
Gördün mü? Vermedi.
Dönmedi.
Kanka direkt bas, internet geri çektir hemen bak. Bastığın gibi çek.
Direkt iptal et bastıktan sonra. O zaman veriyor. Ben hep öyle yapıyorum.
Evet şimdi geldi.
Direkt iptal et. Geçiş yap.
Sarı mı geldi? Alevli mi geldi?
Sarı geldi.
Siyah geldi abi.
Pembe, pembe geldi pembe.
Sarı gelsin.
Üçlü geldi, üçlü.
Yok.
Yok la hiçbir şey gelmedi.
Gene kafası.
Kapat.
Yeşil kafa geldiyse sarı yolda.
Aynen.
Evet evet, yeşil yeşil geliyor.
Demin de öyle oldu.
Bütün kafaları aldıktan sonra veriyor.
Bir daha vuruyorum arkasına.
Sen şimdi vazgeçeceksin.
Yeşilin arkasını bozmayalım.
Çıkmayacak. Çıkmayacak diyeceksin abi. Mumya çıkmayacak.
Geliyor ya.
Sarı, sarı mumya gelmeyecek abi.
Bunda geldi bak. Bunda geldi üçüncüde.
Oğlum ne, ne kadar çok basmışsın basıyorsun lan. Helal olsun.
Çıkmayacak abi. Çıkmayacak da çıkıyor.
Haydi haydi.
Şunları açalım. Silahı bari alalım şuradan.
Güzel de bana materyal güzel.
En azından,
Güzel.
Evet.
en azından materyalle vektör.
Evet.
Ya, hiçbir şey çıkmadı sağdan.
Şeyden iyidir ya.
Yazık lan.
Süper.
Ben bunları acıyorum ya.
Geliyorum.
Aa ben de geldim. Ee, şimdi ne oluyormuş ki?
Bakıyoruz bir şey olacak mı diye.
Harun abinin bugün kafası iyi.
<laughs>
Yap. Alper benim
Tıkla geçi
Üç tane geçsiz
dediğimi yap.
aç bir tane daha
Alp.
açacağım.
abi. Vur.
Üç tane vuracağım arka arkaya.
Hayır hadi ona onu aç. Onu aç sonra U C'ye gir.
İyi destansı. Çok iyi.
Of!
H L R.
Yani.
Bir tane de Mithat için vurdum. Evet, totem var mı arkadaşlar?
Gir U C'yi aç iki defa aç kapat ama yavaş yap. Kasmasın, takılmasın. Heh, şimdi kapat bir daha aç. Kapat.
Ali abi sizin, Harun abi seni soruyor.
Üç tekli iptal. Üç tekli iptal.
Haruncuğum merhaba Haruncuğum.
Üç onlu iptal. Dördüncü de aç. Ha, sen eksiktin.
Mithat abi de kafasını çıkardı.
Sen eksiktin anasını satayım.
Oğlum size ben geldim gel, gel ben gel buradayım burada.
Harun burada mısın?
Ben geldim gelir hep kafa kafa çıktı la sana.
Bundan sonra bundan sonra da ben açayım size. Kıyak yapayım. Bundan sonra da ben açayım size.
Abi geç, geç, tekli bas, geçi kapat abi.
La bir de ben açayım la.
La bir de Harun açsın ondan sonra ben açacağım la.
Kardeş siz işi bilmiyorsunuz bakın.
Kapat geç abi, geçi kapat.
İyi izleyin bak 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 bak.
Alper şu geçi kapat ya. Alper.
Harun abi bekle açma ya.
Bak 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 bak. Güm.
Alper geçi kapat kapat.
Abi yakaladı mı?
Heh.
Bir şey yakalayabildi mi?
Bekliyoruz.
İnce ince.
Daha yakalayamadım hala.
E- M dördü alalım da şuradan.
Beyaz beyaz mumya aldı.
Beyaz mumyayı mı aldı?
Aha.
Ne?
Maviyi alamadı mı?
Kırmızıyı aldı.
Aslında şuraya şerefsizler o kaskı da koyaydı beyaz şeyin kaskını.
Ali.
Dikenli mi?
Ali ben bir geldim kardeş. Şuna hep kafa kafa, kafa çıktı lan.
Lan Melih'e de kafası çıktı. Kafası bunlara çok çıkıyor.
Abi ben bütün kafaları çıkardım. Merak etme.
Ya vallahi
Şeye girdi.
Kafa, kafa soruyorsan Melih'e çıkarttı hep. Melih'te kafaların hepsi.
Ramazan tane çıktı la.
Yarım basacağım.
Dur şeyi giyeyim ya. Mumyayı giyeyim.
Giy mumyayı giy.
Alper açıyor değil mi?
Hmm.
Aynen.
Oğlum Alper kaç bastın lan?
otuz bin.
otuz beş falan oldu herhalde şeyle.
otuz beş bin oldu.
Altı da öyle açtık.
Bak ekrana bak. Totemin altına bak. Çıkıyor o zaman.
Aha. Geliyor.
Geliyor, geliyor,
Geliyor.
Ne geliyor?
geliyor, geliyor, gel.
Başı çıktı.
Abi hadi hep beraber hadi o diyeceğiz. Oo.
Totem yapıyor.
Dur hadi bir.
Oo.
Güm.
Abi geçti açsaydım bari.
Heyecanlı oluyor ya. Şöyle dönüyor ya.
Verdi, verdi.
Aha Lan Lan yine kafasına
Geldi mi? Hadi bir daha dön. Bir daha arkasına.
Abi başladı. Oo.
Oo, güm.
Geldi başı.
Ben dedim ama kafasına deyince
Harun para yükledin mi? Harun para yükledin mi?
Yok oğlum ya ne yüklemesi.
Abi kıyafetlere tıklayıp elliyi açsana.
Oğlum seni, seni bekliyoruz ya.
Ha, ona tıkla e, direkt elliyi aç. Aynen. Aç abi direkt.
Aha tabanca geldi.
Yapıyorsun bu sporu.
Uy.
Alper abi sonrasında teşekkür edersin bana.
Vallahi adama silah çıktı la.
Ben de öyle yaptım çünkü az önce gerçekten ben de öyle yaptım.
Durumları da- da
Vallahi silah çıktı ya.
Melih kardeş abi I yazacağım. Melih yazacağım. Melih. Aynen.
Niye yalan söylüyorum? Meli oldu bak.
Abi küfür mü ediyorsun? Ne yazıyorsun oraya? <laughs> Sak olsun ya da. Evet.
Yani şansına. Aynen.
Yavrum benim.
Alan şeyi gösterseydin. Geçti artık.
Alsın. Ankara'da görmesin.
Silahı da elimize alalım.
Tövbe.
Şeyler kim açtı la sandıkları?
Otomatik abi otomatik.
Alandaki mi?
He.
Üf.
Bilmiyorum ki, hepimiz açıyoruz herhalde. Dur bu değil. Sol altı aynen. Baksana çıkanlara.
U C'si var la, o kim mi?
Evet. Sarı mı geliyor? Sarının sesini
Ya.
Mavi lan.
duydum sanki.
Mavi geliyor lan.
Siyah siyah
Mavi.
Geldi geldi.
siyah siyah.
Mavi.
Sarı
Siyah geldi.
Mavi.
geldi sarı.
Mavi mavi. Benim gönlüme mavi geldi.
Gelmedi bir şey ya.
Sarılı.
Mavi.
Heyecanlanmayın ya.
Lan kırmızı geldi lan.
Sarılı titrettin beni.
Heh.
Bir sefer pembe gelecek. Kesin.
Abi dondu.
Aha takıldı lan.
Dondu.
Dondu.
Kandırıyor bu ev. Bekle.
Don, dondu mu sizde?
Alper abi. Alper abi.
Dondu.
Efendim reis.
Olmadı birazcık kastı sadece.
Kırmızı mumyaya tıkla. Bak kırmızı mumyaya iki tıkla sürekli kırmızı mumyaya.
Sıra, sıra bende la, sıra bende, bak atıyorum onu.
Bir tane bir tekli aç. Bir tane tekli aç.
Harun abi yayın aç öyle aç.
Bir tane tekli aç.
Bekle şimdi değil. Bitsin şu.
Ekrana tıkla, geçi kapat abi. Ekrana tıkla, geçe tıkla. Geçi aç şimdi. Geçi aç. Geçi aç. Tamam de. İki tane onlu vur. Teşekkür edersin sonradan abi.
Yok bir şey gelmedi ki niye teşekkür etsin?
Anneye teşekkür etsin sana.
İzle,
Bir tane daha
Adamı
izle.
vuruyorum senin için.
Bak abi şeyler
kandırdı.
Bu da benim için.
geldi. Kristaller geldi. Kristaller dedi.
Bana yapıştır.
Bu da anam için. Babam için.
La bir kere de benim dediğimi yap la, bak çıkacak.
Hayda.
Bak benim dediğimi yap, çıkacak.
Tamam dinliyorum.
Kardeş o hani aşağı inmeden o şeyi kaldır. O hani geçi tıkla.
Geç kapat. Onlu tıklasana onlu.
Geçi kapat.
Onlu tıkla.
Nasıl, nasıl kapatıyorum geç?
Bak ben sana her seferinde tutturduğumu söylüyorum.
Şey tekli tekli bas. Bir tane tekli bas. Aç.
Şimdi tekle geliyormuş.
O geçi kapat. Heh.
Kapat onu. Bak şimdi iyi dinle. Şimdi o şey aşağı iniyor ya. Kutunun altına tıkla. Geç direkt kendi geçe tıkla.
Biliyor mu?
Çıkmazsa gel yüzüme tükür.
Ne yapayım anlamadım ki.
Tövbe estağfurullah.
Onunla açacaksın. Bak. Şimdi onluya bastın ya. Aşağı doğru
Evet.
Alper bu Ankara'da yüzüne tükürttürürüm ben.
düşüyor ya. Bir dakika lan.
Yanıma çağırayım da orada tükür.
Dur ben iki senin yüzüne tükürecek az sonra, bekle. Onunla açıyorsun ya kardeş. Kutu aşağı inerken kutunun altına tıkla, geçi tıkla, düşüyor.
Evet.
Direkt kendin geçi tıklayacaksın.
Şimdi açayım bunu.
Sağdan geç tıklayacaksın.
Aç.
Açacaksın.
Kutunun altına tıklayarak tıkla kutunun altına düşerken. Lan
Bir daha tıkla.
Böyle mi?
yapma lan.
Tamam Harun abi senin yüzüne tükürecek ha.
Bas geldi, bas geldi, bas geldi, bas geldi.
Aa kardeş iyi izle bak. Aa,
Kuklanı.
Aha geldi lan geldi.
Aha geldi. Vallahi geldi. Vallahi kırmızı geldi lan.
Alper abi.
Ya dedi abi adam dedi.
Sonradan
Kim dedi bas geldi diye?
Ya.
Ulan helal olsun ha.
ben dedim abi.
Vallahi helal olsun.
Adam dedi.
Alper abi. Artık bir bere- bedavaya bir tıraş edersin beni abi.
Ederiz reis.
<laughs>
Ayıp ediyorsun gel la, herkes tıraş eder seni. <laughs>
<laughs> Abi Sezer'den korkuyorum da sizden korkmuyorum. O da oyunda değil. Sıkıntı yok. O kötü tıraş eder.
Hı?
Üf be.
Şimdi sıra, sıra bende. Ben bir kere açacağım.
Abi sarıyı çıkarttırın bana sarıyı.
Lan sarıyı ne yapacaksın lan?
Sarı çıktı ya lan.
Seç.
Sarı ne yapacaksın, kırmızı var.
He.
Seçmeliyi istiyor.
Aynen seçmeli gelsin bir tane de.
Şimdi ne yapıyorduk?
Seçmeli gelse ben kırmızıyı seçerdim lan senin yerinde olsam.
Bas tekli abi.
Hiç.
üç iptal diyorum. Bir U C iptal. Bir daha U C iptal. İki tekli iptal. Mumya. Pardon, sarıya tıklıyordum. Vurdum geldi. Bir daha
Geçi,
Gelmedi kafası.
vurdum.
şu ge- geçi kapat ya. Şu geçi kapat ya.
Kapattım.
Heh. Öyle o hiç
Şuradan materyal alalım.
yüz on yedi, yüz on yedi, yüz on yedi.
Ne geldi?
Eseler, eseler, of, en sevdiğim, en sevdiğim.
İki tane materyal vermedi ya.
Evet. Ne yapıyoruz?
Bak ben bir kere vurayım çıkar bana lan. Bir kere. Bir vurayım bakayım.
Bir sigara içeyim bari ya. Sigara içmiyorum ya, onun için gelmiyor herhalde.
Aha geldi.
Bu
Başı geldi.
Kafası.
var ya, bu var ya altı kere çıktı amına koyayım. altı kere çıktı.
Kaydın mı bir de abi?
Başka bir şey çıkmıyor zaten ya.
Haydım onu.
Bir dört, dört tekli.
Hadi abi sarı gelecek. Hepsini bas abi.
Açıyormuş gibi yap. Aynen abi.
<laughs> Tutturdum la. Sizin iki saat uğraştınız on üçe tuttum.
Neyi tutturdun?
<laughs> Yayınlıyorum gençler, bakabilirsiniz. Durumda paylaşıyorum.
Ne geldi abi?
Elbise düştü kırmızı.
Aha şeye dönecek, materyale dönecek.
Geldin mi?
altı verdi, güzel.
Vallahi
Bir
Bir
kırmızı elbise düştü
tane.
daha vurayım
bana.
Bir materyal de geldi.
arkasına.
Ne çıktı Harun abi?
Vallahi kırmızı elbise düştü ama ne olduğunu ben de göremedim. Yayınladım.
Bakayım.
Dön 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 dön. Cıvıttın.
Durumuma bak görürsün.
Bekle bakıyorum.
Lan oğlum ne kırmızı elbisesi ya. Etek çıkmış ya.
Ya abi ya.
Oğlum on üçe lan sizin gibi iki saattir basıp düşürmüyor ki, bir kere bastım on üçe de şey çıktı elbise.
Allah seni davul etsin. Etek çıkmış.
Hay kafanı.
Ya bir kasada iki tane veriyor millete.
Nasıl etek la? Nasıl etek?
Bize niye vermiyor?
Nasıl etek lan manyak? Elbise çıktı.
Etek değil mi oğlum?
Hayır elbise çıktı kardeş.
Tamam işte etekli elbise ya.
Abi Piton savaşçı çıktı.
Oyunda giy de bakalım bir.
La oğlum yüz altıncı çok güzel olmuş. Bak elbise. Kırmızı sonuçta oğlum. Allah Allah. Kıskanıyor ya. Bu beni kıskanıyor ya.
Sarıyla mavi mi kaldı?
Oğlum ma- mavi mumyayı çıkarttım görmüyor musun lan?
Sarı gelsin.
Sen anca çıkarsan çıkarsan üçüncü günü çıkarsın hadi.
Ya da seçmeli gelsin. Geldin mi? Gelmedi.
Hadi, hadi.
Gelmedi.
Kafasını öpeyim.
Gelmedi la.
Bunu da geldi mi?
Ayıp ediyor ya. Aha.
Geldi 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 geldi.
Bir de
Ay anasını be.
Hadi geliyor hadi bir daha bas da gelsin hadi.
Hadi be. Bir tane dört yüz on altı gelse materyale dönecek üç tane.
Demir. Alper abi.
Harbiden üç tane materyal verecek ya.
Heh bir materyal.
Abi
Hadi üç.
Mithat abi.
Demin ho yaptık ya, öyle şey yapacağım, keseceğim tam o şey e, elbise atacağım oraya.
Arkadaş daha bitmedi mi bunun için?
Ama şoklayacaksın ha.
Adam otuz bin U C basıyor lan, kolay mı bitmesi?
Ama YouTube'da video yapalım direkt. on kişi yayınla sandık açıyoruz diye. <laughs>
on kişi değil, yalan atma abi, dokuz kişiyiz.
Beyler, Beyler sandıktan sonra maça girelim lan hepimiz. Hepimiz Maça girelim.
on kişiyiz.
dokuz kişiyiz.
Girelim.
Geldi bu sefer, geldi.
sekiz, on,
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmedi, gelmedi.
Yok yok.
Gelmiyor.
Yok. Benim dediğim gibi dediğim gibi açmıyor.
Abi sandıktan arada bir çık, ben sana söyleyeyim, arada bir çık.
o yüzden
Bunda da gelmezse oyunu kapatıp tekrar açacağım.
Yo, oyuna gerek yok, sandıktan çık gir.
Aynı şey.
Başka bir sandığa gir, tekli aç.
Sandıkları bir gez.
Baby.
Bak abi sol üstte sandığı açmamışsın he. elli tane elli kere basarsan bu sandığı açabiliyorsun.
Hangi sandığı? Şunu mu?
Kere mi?
Ee,
Aynen bastan abi.
Yok ya, şeye basacağız. Mumyaya basacağız.
Ha, yüz ellide bırakmışsın o yüzden üç yüze tamamla dedim.
Öbür şunu giyeyim.
Ay. Erkeği çok iyi değil de kadını çok güzelmiş.
Erkeği daha iyi ya.
Ben kadını beğendim vallahi.
Kadın herkes beğeniyor abi.
Au.
Evet. Bu da gelmedi bize değil mi?
Tamam getireceğim.
Bana hiç destan şey gelmedi ya. Efekt.
Ben video açmadan vuruyorum ya.
Sarı, sarıyı vermesi lazım artık ya.
Artık ver yani.
Aa,
Geldi. Aha yeşil geldiyse iki, iki onlu da geliyor.
Ay kafanı.
Bence kapatmasaydım. Keşke kapatmasaydım. Aa vallahi seçti.
İşte ne dedim size?
Dur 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 dur.
İki onlu da geliyor dedim.
Çok iyi.
Bu, bu yeşil kafa çıkınca bak, bu yeşil kafa çıkınca hep arkasından geliyor ha.
Abi çok iyi. Ne varsa o yeşil kafada var.
Hadi bakalım.
E, hangisini seçeceğim?
Bilmem.
Ben olsam mavi seçerdim.
Sarıyı al. Bence sarıyı al abi.
Oğlum maviyi al lan, maviyi al
Ben maviyi seçerdim.
Ma
lan.
Mavi mavi.
Abi mavi kesinlikle daha iyi.
Maviyi al.
Mavi.
Yakup ne diyorsa tersini yap.
mavi bence mantıklı.
Ben sarıcıyım ya.
Alper, Serper al, sarı al Alper abi, sarı sarı.
Ya bırakın sarıyı alsın da ben de kurtulayım, o da kurtulsun ya. Bırakın adam sarıyı alsın ya. Adam sarıyı istiyor.
Onu şimdi açmayacağım ya.
Oyunda.
Onu en son aç abi.
Yo yo açma, kalsın.
Maviyi de çıkarayım.
Kalsın kalsın.
Ama bak maviye bir tıklasana abi. Maviye bir tıklasana. Bak bunun ihtişamına bak.
Sen al.
Bir de sarıya tıkla. Bir de sarıya tıkla.
Abi sen alsa, o zaman sen alsaydın maviyi.
Hayır ben ben olsam
Ben de hiç
Bilal abi.
şimdi ben olsam ben maviyi alırdım.
Ben ikisinin arasındaydım.
Ama
ben de mavi alırdım.
Ben de mavi alırım.
Ben de siyah alırdım.
Ya aldı ya adam siyah.
Abi bence
Oğlum mavi al da.
Belki-
alma kalsın
E, takım olarak mavi mumya girelim ya.
Aynen. Mumya geçene kadar belki daha sonradan
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Abi hoş geldin.
Ne yapmıştım ben? Ben onu iptal.
Ne yapıyorsunuz öyle ya?
Kutu abi.
Sandık açıyoruz abi.
Ya aç sen açmaya devam et de.
tane şu.
Abi.
Açmaya devam et.
Sandık mı açıyorsunuz?
Aynen.
Musa abi, e, seksen bin U C gitti seksen bin.
Sarı geldi. Geçi kapatmayı unutmuşuz bak.
Kim çıkardı?
Alper abiyle şey.
İptal, iptal.
Melih
İki de buna iptal. İki de U C'ye iptal.
U C'de yavaş gir çık. Acele etme. Yavaş yavaş yap onu, takılmasın.
Onlu geliyor.
açıyor?
Vurduk geldi.
Alper abi
açıyor şu an. Yayını izle abi.
Sarılı. Titret bizi de çıkalım şuradan.
Geldi sarı. Sarı geldi.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Gelmedi, gelmedi. Sakin olun, gelmedi.
Aldı aldı Musa abi almış.
Daha değil diyor.
Aldı mı?
Direkt vur abi.
Aldı aldı.
E niye
üç tane aldı abi.
Sarıyı bekliyorum.
Yayınımı izlesene Musa abi.
Ee.
Musa abi üç tane aldı abi, üç tane.
Açtım yayına gel Musa abi.
Geliyor.
Açan kim arkadaşlar? Mithat mı?
Alper açıyor, Alper.
He.
Hani sarısı?
<laughs> Görüyor musun?
Abi bir dakika şimdi bir dakika.
Oo, hayırlı olsun.
Alper abi.
Abi. Ama bir şey diyeyim mi?
Dur dur Me- Bak Me- Melih'in şansı var bugün.
P U B G var ya.
Melih'in
Neyi en çok istersen
Ben çıkartıyorum.
Güle güle kullanın.
Abi gir sandığa. Normal sandığa.
Girdim abi.
İki tekli açıyormuş gibi yap. Üçüncü de aç tekli.
Musa bekle, çıkma şimdi takım yapacağız.
Aç abi tamam.
Kanka ben direkt açıyorum ya.
Buradan geç yap tamam.
Bunu video açmaya gerek yok.
Geçe tıkla abi. Tamam de.
Ben şuradan bir su doldurayım.
İki kere bas abi ona.
Tamam.
Açtım onun anasını satayım.
Oo.
Çanta çanta çanta.
Bu da Vedat için.
Baba çanta çıkardım Ya.
Bu da Ramo için.
Tutturdum la.
Bu da Mithat için.
Abi hep şey cenabet herhalde.
Mavinin malzemesini tutturdum. Molotof çıktı.
O bedava veriyor zaten.
Aha son üçlü.
Onu bedava veriyor.
Son üçlü.
Yo lan molotof geçti.
Bütün totemleri yapacağız şimdi. Üç tekli iptal.
Bir, iki,
Mumyaların üstüne bas abi.
Üç onlu iptal.
iki, üç. U C yerine iki defa gir.
Bir bu. Bir bu. Bir bu. Bir bu.
Bir.
U C iptal. U C'yi yavaş yapalım da donmasın.
E, tamam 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 iki tane yeter.
Üç iptal. Dördüncü de basıyorum.
geç- Geçteydi herhalde. Olsun.
Geçte değil.
Bekle.
Geldi, geldi.
Hiç elleme. Hiç elleme acı.
Ben içeri gidip geliyorum. Siz takarsınız mumyayı.
Hadi abi görüşürüz. Alper abi görüşürüz hadi bu kadar yeter. Geldi sarı.
Gelmedi ki.
Bağırın bağırın bağırın.
Ama olmaz böyle ya.
Gelmiş gibi bağırın. Gelmiş gibi gitmedi mi lan? <laughs>
İki, iki tane açabiliyorum.
Son iki. Son bir hatta.
Son bir abi bitti.
Bu ne la? Bombayı verdi la yüz verdi. Vay anasını satayım.
Geldin mi? Geldin mi?
Oo, çok güzel. Hadi hayırlı olsun. Bir mavi bir sarı.
Eyvallah.
İki defa
Abi hayırlı olsun.
Başka
Eyvallah.
Adam duruyor ya.
Son dakikada var ya. Vallahi.
Abi adam beş tane çıkardı ya.
He.
Helal olsun.
Bir tane daha var abi. Son bir. Son bir.
Şimdi açayım.
Yo, yo, şimdi son sonuncuyu at. Son...
Al mavi al. Mavi al. Mavi al abi.
Adam seti tamamladı ya.
Mavi. Mavi
Da var.
Oğlum iki tane var zaten.
Mavi de al.
Bas ondan.
Bir tane var.
Ha, önce bunu açsın.
Bir tane var.
Daha var açacağım. Alper sonra aç onu.
Abi açılmıyor o zaman. Bunu aç öbürünü tekrar aç.
He al şimdi.
Buradan bir çıkayım.
Aynen buradan
Aynen, aynen.
Aa iki tane. Aa iki tane açılacağı var.
Deli aç.
İki tane açılacağı var.
Nerede o şey?
Aşağıda.
Altta abi.
İşte al onu
Bir tane var.
Kullan.
Oha popülerliğe bak.
Oh.
Alper abi ne yaptın ya?
Bir sarı bir mavi.
Oy, oy, oy,
Bir sarı bir mavi.
Mavi.
Bir sarı.
Şu da sarı.
He.
Al abi.
Adam seti
Al.
He- hepsi olmuş oldu değil mi şimdi?
tamamladı.
Hepsi.
Of.
Aynen öyle.
Evet.
Hadi hayırlı olsun birader.
İsteğim oydu zaten.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ulan sarı en son geldi la. Allah belanı versin seni ya.
Abi ama-
Başka.
Bir de gelmeseydi var ya sarı. Ne üzülürdüm.
Başka açacak var mı?
Vallahi.
Yok bitti.
Hadi oyna hadi.
Abi bir dakika. Kimse sesi çıkarmasın.
Ramazan yarın mı açacağız biz?
Bir dakika. Ben, ben yarın açacağım. Şimdi Ali abi oynuyor musun oyunu? Gelecek mi?
Ben, ben oynamıyorum oğlum.
Ali abi telefonda abi o.
Ben telefondan girdim.
Ali abi,
Açacaksanız ben de açayım.
Tamam.
Ali abi atıyorum.
Yok atmadı. Musa abiyi çekiyorum. Ee, üç üç yapacağım.
Açayım mı lan?
Aç
Yarın
üç takım yap.
aç.
mı açalım Ramo bizde?
Tamam yarın yarın.
Bence açın şimdi bugün.
İkimiz de yarın açalım artık.
Bugün açın bence.
Sen açıyorsan aç şimdi.
Açmışken arka arkaya açalım.
Açın açın ya.
Sen açıyorsan aç.
Açın vallahi ş- şans var bugün aynen.
Bugün şans var bak.
Ramazan parayı bastıysan aç.
Harbi şans var bugün.
Sonra da ben açayım.
Abi ye- sen aç. Sen beni boş ver. Belki açmam da.
Helal be Alper abi.
Ramazan abinin yarın yatacak. Sen şimdi aç.
Sen aç.
Açıyorum o zaman.
Aç.
Hadi aç yayını aç.
Yayın, yayın da aç. Yayın da ver.
Alper kapattım yayını. Şeyi kaydı.
Tamamdır.
Oğlum buradan yayını nasıl veriyor?
Ben de